Bismillah hadi.
Var. Korkuyorum. Korkunun ecele faydası var mı? Yok. Yürü.
Yok.
Aa, kahrolayım.
Varsa biz tanımıyoruz.
Şimdi ben ne olur ne olmaz beyler. Tuz alacağım.
Tuz mu?
Evet, kutsal tuz.
Yani fasulyesini oynamam.
Fasulyesi. Yok.
O ses neydi? Girer girmez.
Öyle yapıyor ya. Öyle bir
Ya kanka girişi patlatma be.
intimidation yapıyor öyle.
Ben hareket sensörü koyacağım.
Selam. O şey.
Ney?
Ayak izi, ayak izi.
Ayak mı izi?
Ayak izi.
Nerede? Ayak izi?
Kaç numara?
Ayak mı?
40. 40.
Kaç kaç kaç?
40'lık Evet.
40 mı? Kanka siktir et, tamam. Boş ver.
Are you here? Where are you?
Ay, Angelina Jolie'ninki 41.
How are you?
41 mi?
Hı hı. Bu da böyle bir bilgi.
Şaka yapıyorsun.
Tabii. Güzel kadınların ayağı büyük olur.
O ne oğlum öyle? Ya öyle bir şey olmaz da.
Olur olur. Shakira'nınki 39'dur.
Hani yani. <chuckles>
Nereden ezbere biliyorum diye sormayın.
Değil mi, değil mi?
Gerek yok yani onlara.
<laughs>
Siz sadece hani bilin yani bunları.
Hı hı.
Hmm. Biraz sakin bir eleman bence.
Aynen öyle. Bence de öyle.
Değil mi?
Şu an sakin. Sadece ayak izi bırak. Aa, Wood'u alayım, Wood'u.
Bu da bende kanki. Dur sana vereyim.
Ben buraya inmem abi.
Al kanki.
Oy.
Attım yere. Tam önde.
Tamam, teşekkürler.
Aldın mı? Ben şey alayım o zaman.
Tam hareket sensörü önüne
EMF alayım.
Bu ne lan?
koyacağım.
Ne yemişler en son burada? Bu ne böyle? Köfte ve spagetti. Şey, ne köftesi diyorlardı buna ya, böyle yuvarlak tombiş bir köfte.
Hmm. Sweden. İsveç.
Ya evet, İsveç köftesi. Bira da devirmişler. Oh ne güzel tabii ya.
Dop köfte.
Size bir bilgi daha. Ikea'daki İsveç köfteleri Türk köftesidir. Bu da böyle bir.
Nasıl yani?
Aa,
Kanka o niye oraya gösteriyor?
o şu an şey hareketi algılamaya çalışıyor.
EMF vurmuyor ya. Hareketi algılamaya çalışıyor. Oh yeah.
Hiçbir şey vurmuyor ki. Eleman buralarda değil anasını satayım.
Belki garajdadır belki. Evet garajda.
Ben
Dondurucu soğuk.
Kalbim atıyor.
Dondurucu soğuk.
not defteri de koyayım. Dondurucu soğuk.
Kalbim attı. Kalbim niye attı?
Aha dondurucu soğuk.
Eksi 20, eksi 10 mu?
Güp güp yedim.
Hiç bilmiyorum.
Aa, burayı gösteriyor.
Are, are you here?
Sen şimdi,
Where are you?
Ben not.
Are you here? Where are you?
garaj nerede oluyor ki?
Bir şeyle oynuyor. Böyle Voodoo ile oynuyor. Voodoo ile oynadı %100. Garaj dedim yok.
Aa, karalama,
Oy.
Ya,
karalama, karalama.
Kim nerede?
Şey karaladı.
EMF EMF 3 gördüm.
O eksi 14 verdi lan, anasının şeyiymiş.
Not defteri karalama.
Aa, sağdan sola şey oluyor.
Aynen sağa sola. Ve Voodoo ile zıplatsa.
Şimdi şöyle yapıyorduk. Aa,
Are you here? Where are you? How are you?
termometre dur nasıl yapıyorduk?
Are you here?
Eksi 10 eksi 20 arası.
Are you here? Where are
Aynen.
Bu bir
you? How old are you?
Ha şey de var. Bunu
Etkilere göre bu bir çocuk.
Are you here? Where are you?
He.
How old are you?
Tamam. Bu köşeden köşeye hareket ediyor.
Are you here? Ulan neredesin?
Burada bir şey yok. Tamam. Tamam. Burada bir şey yok.
Are you here? Where are you? How old are you?
Tamam, bunu atayım mı? Ben atayım ya. Gerek yok herhalde. Ya da şöyle gezeyim.
Beyler bu arada bir şey diyeceğim, bu çocuk.
Aha. Şeyini ölçebiliyorum.
No.
Are you here? Where are you? How old are you?
25.
Are you here?
Burada. Of Enver çıkma şuradan, ikide bir aklımı alıyorsun amına koyayım.
Where are you? How old are you? Aa, çok <laughs> seri.
O ne lan? Bir şey parladı şurada.
Are you here?
Şurada bir şey parladı. Aynen. Ama niye yine parlıyor?
Ayak izi kanki.
Kanka 100-500. Parçacık sayacı.
Eksi 10, eksi 20 arası değil mi?
Aa, eksi 15'i gördüm.
Are you here? Where are you? How old are you?
Aa, şu da neredeydi o?
Bu adam mutfakta ya. Bu adam mutfakta full.
100-500. Kanki ortalamaymış hayalet yaşı. EMF kim? Birinde mi EMF?
Aha ben de kanki.
Tamam.
Ben bir kontrol edelim mi? Baştan termometre -20 -10 değil mi?
Eksi 20, eksi 10 aynen.
Ayak izi var. Ayak izi sadece.
Ayak izleri, kan
Aha.
Ayak.
Aynen.
lekeleri, ayak izi. Kanka çocuk.
Çocuk bu.
Çocuk ortalama. Ruh halini bilmiyoruz sadece.
Ortalama parçacık sayıcından mı buldun onu?
Kankam eksi 20, eksi 10 termometrede ayak izleri, ayak izi bırakıyor. Not defterinde karalama var. Parçacık sayıcı 100-500 arası.
Evet. Evet. Ha.
İşaret tabelası köşeden köşeye hareket ediyor işte. Başka da bir şey yok şu an.
Aynen. Şimdi ruh halini bulmamız lazım.
Ama aynen kanka.
Voodoo bebeğiyle şu an bir etkileşime girmedi bu.
Yok hayır. Hiçbir şey yapmadı ruh şeyine. Ruh bebeğine. Ruh bebeğine amına koyayım. Voodoo bebeğine.
Etkileşimi o zaman etkileşimi yok diyoruz. Gergin ya da agresif yani. Onu bilin.
Kanka gergin, agresif olduğunu hiç düşünmüyorum.
Hı hı.
Agresif olsa en azından bir şey yapardı ya.
Bir böyle bir böyle bir fasulyesini oynamazdı yani.
Ya aynen kanka bir şeyler şey yapardı diye düşünüyorum da.
Bakayım.
Radyo alıcısından da ses bulursak güzel olur.
O ses neydi?
Aynen öyle. Ben bir yere bıraktım radyo alıcısını. Nereye bıraktım?
Sesi duydun mu? Kanka üst kata çıkalım mı?
Çıkalım çıkalım. Ben bir radyoyu bulayım.
Beyler benim kulağım duymadığı için o radyo alıcısı sesi sizde, tamam.
<laughs>
Tamam. Are you here? Where are you?
Aa ne? Bak bak.
How old are you? Can you hear me?
Allah Allah. Burayı niye gösteriyor bu ya?
Yukarıda o kenarda herhalde.
Ha, öyle mi?
Olabilir olabilir.
<clears throat> Allah'ım!
Yakaladı beni. Beni kaçırıyor.
Kanka!
Dışarı götürdü beni.
Seni niye dışarı çıkardı kanka?
Are you here? Where are you? How old are you? Can you hear me?
<laughs> Baya siktir git dedi amına koyayım.
Are you here? <laughs> Are you here? Where are you? How old are you?
<coughs>
Can you hear me? Can you hear me? Are you here?
Aha.
Where are you? How old are you?
Kanka.
Can you hear me?
Oğlum bu ya
Ağlıyor kanki, duydun mu?
Ağlıyor.
Ağlıyor değil mi? Tamam.
Aha.
Allah'ım sese bak.
Gergin.
Ananı sikeyim sese bak.
<chuckles>
Ananı sikerim. Ha.
Ya Mete ne yapıyorsun? Aklımızı götürdün ya.
Mete. Kapıyı kapattı. Kapı kapandı.
Ben kapatmadım. Kaçın oradan ha.
Ya açıldı açıldı.
Açtım. <laughs>
Amına koyayım.
Mete kapının arkasında kanki cebellat gibi bekliyordu böyle, korktum.
<laughs> Sikeceğim yapacağın işi senin.
Hayalet geliyor dedim oradan.
Gümüş bomba.
<chuckles>
Beyler gümüş bomba lazımmış.
Bu gergin mi dedik buna biz?
Yok ağlak.
Aynen.
Ya gergin.
Heh, gergin. Değil mi?
Ya bak burada hepsi yazıyor. Aynen.
Hayaleti buldum. Ne diyor? Somutlaştırdık zaten. Gümüş bomba atacakmışız kanka.
Aynen. Aldım ben gümüş bombayı.
Aynen Cursed'ı bulacağız.
Tamam. Bu ne ya? Ay, şu mu koruyormuş bizi? Bu beni koruyormuş. Tamam, ben bununla gezerim ki.
Hadi bak.
Dur, aynayı bulacağım kanki ben.
Tamam, sen aynayı bul. Herhangi bir lanetli çocuk oyuncağını evin içinde hareket ettir. O ne lan? Bu ne?
Ne?
Herhangi bir lanetli çocuk oyuncak çok... <laughs>
<laughs>
Siktir edin ya.
Alt katta olabilir kanki. Burada değildir herhalde.
Ben daha göremedim.
9 metre.
Ben şöyle bir bakayım şöyle.
Suyu açtı.
Evet, alt katta, alt katta.
Işığı açan sen miydin?
Ya ben hiç dokunmadım ışıklara kanki.
Sen miydin?
Ben açtım bir tane ışık.
Burada abajur abajur fırlatmış. Çok gergin.
Balta gergin. Ağlama. Gel anne. Kafana gümüş bombayı yediğin zaman göreceksin. Kalp kalp.
Buldum buldum buldum. Buldum.
O ne?
Kaçın.
Kalp.
Kaçın. Şey buldum.
Kalp.
Ne oldu?
Neydi adı? Aynayı buldum.
Ha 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 ha.
Curse.
Bu ne bu aynanın muhabbeti ne oluyor ki bunda?
Nereye baktığını görüyorsun kanki. Nerede spawn olduğunu görüyorsun.
Oo, tamam izleyelim.
Olur. Eve girmen lazım ama.
Tam girdim.
Hadi girelim.
Ha, eve girmem lazım.
Hı hı.
Tamam.
Oy kafama tabak fırlattı. İbne.
Aa, bu
Silver bomba vurun.
babanın ama kanka.
Şey, gümüş bomba vurun.
Mete. Heh.
<laughs> Kaldım o.
Gümüş bombaya vursanıza. Gümüş bomba. Dur gümüş bomba getireyim.
Bende var, bende var.
Bu şey oldu. Ayna çalış. Aynayı bozdu. Kanka ayna bozuldu.
Ben çocuğu göremedim hiç.
B ayna bozuldu. Ayna. Ayna çalışmıyor.
Allah Allah. Niye?
Ayna bir kere gösteriyor.
Ses var. Oo, ananı sikeyim senin, o ne?
Kafasına fır. Oh.
Çocuk amını sikeyim. Kanka çocuk ama ya. Olmaz ki.
Şey lambada.
Kapıyı kapat.
Ben şimdi herhangi
Şimdi ne olacakmış? Bu ben ne bu? Oyun diyor. Oyuncak diyor.
tütsü.
Ya Enver?
Kanki aldım götürdüm. Olmuş olması lazım.
Yok ama
Ah siktir. Kapıyı kapat.
kapıyı kilitli.
Kapıyı <chuckles> Let's go.
Şeyim nerede? Heh.
Şey <laughs> bayağı bayağı bizi etkiliyor bu hayalet.
<laughs>
<chuckles>
Şey aa! Ne yaptı?
Tövbe tövbe.
Aldı voodoo şeyini götürdü yukarı.
No Yukarı mı götürdü?
He aldı vallahi taşıdı yukarıya götürdü voodoo bebeğini.
Atladım, üzerime atladı. Beni öldürdü. Ha, öldürmedi pardon. <chuckles> Bu fazla öldürmüyor galiba.
Herhangi bir lanetli çocuk oyuncağını evin içinde hareket ettir dediğine göre.
Kanki.
Bak, o neydi?
Beni bırak. Beni bırak kanki, üzerime atlıyor.
Mete duydun mu?
Benim üzerime atlıyor. Benim psikolojimi etkiledi şu an. Duruyor kanki, fotoğrafımı çekiyor, sonra üzerime atlıyor. Önce <chuckles> Fab materyali diyor. <chuckles>
<laughs>
İşini biliyor.
5 ışığı da aç diyor herhalde.
Açtık herhalde.
Aa, ananı sikeyim.
Attım onu.
Ne oluyor ona?
Ağlama.
Tamam gitti kanka.
<laughs>
Gitti, tamam. 5 tane ışık açacakmışız ama 5 tane. <gasps>
Ne oluyor lan? Ne yapıyor ki? Ya kardeşim. Atlayacak üstüne, atlayacak üstünüze atlayacak.
Hanımefendi. Şey hanımefendi demişim.
Çocuğum. Evladım.
Al amına koyayım. Al ışık. Orospu çocuğu. Nerede onlar? Sikerim böyle oyun mu oynanır lan? Korkacağım sürekli. Bir şey oluyor. Ayak var. İz var.
Bir şey zıplatıyor kanki. Bir şey yapıyor.
Kafam titriyor amına koyayım ya. Ya hep ışıkları kim şey yapıyor ya? Söndürüyor bu ışık hep.
Yo kanki, yeterince ışık var. Şey, biz herhalde bug'da bıraktık ya.
Çocuk geliyor. Aha yukarı kaçıyor.
Işıkları açın.
Yukarıda.
Hep ışık.
Ta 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 ta. Patlattı.
Kanki 5 tane de fazla açtık ışık. Oyuncağı bulmamız lazım bence.
Ama olmadı. Görev olmadı daha.
O aynen oyuncağı.
Herhangi yani ilk önce oyuncağı evin içinde hareket ettirmemiz gerekiyor.
Onu yaptık zaten. Ben aldım ya elime şeyi. Evet, ayna nerede?
Aynayı içeri attım kanki. Girip sokup çıkartıyorum aynayı şeyi evin içine ama bir
İçeri mi?
Yok oyuncakla.
işe yaramıyor.
Aa benim bir tane pembe peluş pil bulmuştum, hatırlıyor musunuz? Onlardan herhalde.
Olabilir olabilir. Arayalım.
Ha burada oyuncak var.
Al çıkar onu kanki.
Evet.
Ha oldu. Aynen tamam. <clears throat> Ha tamam 5 ışık da açıkmış zaten.
Şimdiki görevimiz 5 Tamam, tütsü bende, tütsü bende.
Tamam tüsü.
Tamam.
Sana atlaması lazım kanki.
Sana atlaması lazım.
Gelsin.
Ne yap?
Gel.
Ne oldu?
Sonrasında fırlatabiliyor muyum tütsüyü?
Anana bak bak burada. Yerde oturuyor. Aa! Oy!
I like the movie.
Sana atlayacak kanki. Sana atlayacak. Sana atlayacak Mete.
Bak tütsü bende. Gel. Beyler.
Vur Poke topunu. Vur Pokemon'u alacak.
Tütsü tamam. Ha artık avlayacağız kahpenin çocuğunu. <laughs>
Açtım ortayı kanki. Açtım ortayı.
Orta aldım kardeşim.
<chuckles>
Ben de fırlatıyorum.
Nerede? Buralarda geziyor.
Tut bunu Mete gel. Al kardeşim.
Burada burada benim tarafımda.
Yavrum. Hadi top.
Görünmez kanki bu.
Yok yok.
Nasıl görünmez? Öyle bir şey yok canım.
Al kardeşim.
Kardeşim. Kardeşim.
Vallahi harbiden görünmez.
Aldım. Nerede o?
Kanki harbiden görünmez. Ayak seslerine göre hareket ediyor. Bak burada şu an. Tam yanımda. Ya da alt katta geziyor. Aynen alt katta.
Ya da üst katta.
Benim koruyacak bir şeyim yok.
Üst katta. Saldırmıyor ya sanırsam.
Ya.
Üst kattadır ya.
Aha.
Ayak sesine göre kanki. Sağda şu an. Burada burada burada.
Ben duyamıyorum.
Burada kanki burada. At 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 at.
Aa!
At at üstüne.
Ha. Bir dakika. Aa öldürdü beni.
Lan.
Üst kata çıkıyor lan. Gel gel ben söylerim size. Üst kata çıkıyor. Aha. <laughs> Orospu çocuğu. <laughs> Güzel.
O easy. Easy money.
Ya bu başarı çok, yani bu başarım çok da tatlı bir başarım değildi.
Çocuk yakala. Ya hayır ya. Kanka bu. Evet başarım. Evet.
<chuckles>
<chuckles> <chuckles>
<laughs> Çocuk yakala.
Yani olmadı hiç.